Arkadaşlar fark ettiniz mi? Ben buraya kadar ilk defa izlemiştim. Ne dediğini fark ettiniz mi? Bakın, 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 bakın. Bakın.
Um, maybe A Material Girl by Madonna.
Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Ne dediğini duydunuz mu? Bakın bir daha dinleyin. Bakın bir daha dinleyin. Tekrar geriye alıyorum, bir daha dinleyin. Çok dikkatli dinleyin.
Um, maybe A Material Girl by Madonna.
Bakın son kez, son kez. Daha dikkatli. Daha dikkatli.
Would you cover?
Um,
Enes çek beni çek.
Bir rakibi katlettin. İkide iki. Üçte üç.
Run.
Ay.